Ben genel Arabik şarkıları çok seviyorum galiba.
Selamun aleyküm.
Aynen Efe. Aynen.
Aynen.
YouTube. İnşallah abone olursunuz ya. Hacı bu WhatsApp'a niye bağlanmıyor ya? Bağlantı bekleniyor. Aa, internet yok diyor. Faturayı ödemeyi mi unuttum lan yoksa ben? Ali seni arıyorum.
Ara. Aradın ya oğlum yayına gelmeden.
Ödenmemiş faturalarını.
Hayda. Kendine müzisyenin hattı kapandı.
Aşkım ödeyeyim mi paran yoksa ben?
Aşkım ödesene ya. Ben vallahi kadınlar bir şey. Ben bu duruma çok karşı olduğum için ilişkimizin başından beri hep Özgü ödetiyorum. Sorun. Bu duruma karşıyım. Her yerde, mekanda, her yerde Özgü ödeyecek. Türkçe öğrendim. Ben niye vereyim?
Bu çok iyi ya. Koptum amına.
Ha şey, I kill 7, you kill 3.
<laughs> Aynen abi.
Ben bunun direkt videosunu izledim Ferit'in kanalda. Kemal'le Elmaselo'da oynadık videosu.
Ben de yayını izledim.
Hala diyor ki market.
Sertmiş.
Bro, I'm sorry. I'm kill 7, you kill 3.
Bu arada Kemal bu maç Immortal'lardan falan fazla vurdu.
İyi. Evet işte ben sana dedim ya o gün yazdım hatta.
Turnuvada murnuvada yarra yedik gibi bir his var benim içimde ama hadi hayırlısı ya. Ferit
Bugün seni
Kemal'i çok iyi eğitti aga.
Kusura bakma ya.
Ben hepsini izledim aynılarını.
Kanka şu 5. çizgi bak 1, 2, 3, 4, 5'e gel. İki kere sektirip şu kuyruğu atıyorsun. İki kere fulle.
Ya çağır siktir.
Lan içeri gidiyor direkt B'ye gidiyor. B'ye direkt B'ye gidiyor. İki kere.
Bu arada Çağrı fena oklar gidiyor, haberin olsun.
Bu çocuğusun, başka bir şey değil.
Beyza'la gel, en geriye kadar gel. Bu geri geri gel. Aynen. Dön. Şu şeyin ucu var ya. Bak şuranın ucu var ya.
Evet.
Tam oraya. Tam oraya bir kere sektirerek fullün biraz altı. Fullün biraz altı. At artık ama. Şu anten var ya.
Arkadaşlar
antenin sol bize yakın olan tarafına bak. Bize yakın olan tarafı.
Samet bir sonraki round
oraya fulle, oraya fulle. Bize yakın olan tarafına fulle.
Allah ya Rabbim.
Isının amına gitti.
Şey yap, Patronus yap. Biliyorsun Patronus'ta o
şöyle tutarım ben mesela asayı.
Biraz daha yumuşak yapmalısın Jirox'cum. Böyle hani
Efe dün Çağrı Tryhard Valo oynuyordu Ferit'le.
Evet,
ben de vardım arkadaşlar orada. <laughs> Ben de vardım o yayında.
Evet.
Hani biliyor olma ihtimalim o yüzden olabilir diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Ama tryhard.
Expecto
<laughs>
Böyle hani
Öleceğim.
Senin de ananı
Gözünü seveyim şu an cevap ver ya.
Efendim? Ya. Gel. Allah senin belanı versin. Oto yıkamacı gibisin ya. Yaladın yuttun ya. Tamamdır canım
Ben buna Jirox'un yayınında koptum.
Benim. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Senin de Allah belanı vermesin. Koklamasaydın amcık. Bay bay.
Teşekkürler.
Sen ne pisliksin ya. Aa, kolye koklanır mı? Kolyeyi bu kadar istediğini bilseydim iki tane yaptırır, ikisinin arasına sokar değdiri getirirdim ya. Bu ne böyle? Her neyse. Aa, bu salak şarkı kimden geliyor ya? Alo! Erkek evladı bana bak!
Yatak odasındaki bilgisayar mantığını anlayamadım.
<laughs> Yapma be abi. 2080'li bilgisayarı da buna kullanmazsın yani. Bak bende iPad var şimdi.
<laughs> Ya of ya. Senin yatak odanda televizyon var.
Yok lan, makara yapıyorum.
Detay vermeyeyim. Hayvanın göğsünde taş taşları var lan.
Oha, onunkiler orada mı?
Yok lan, orada değil lan, memeleri o yiyecek.
Kaç kere?
Gerizekalı.
Kaç kere gülüyoruz hayatta, ne bileyim ben.
İntikam zamanı, intikam istiyorum.
Aha, VK'lar gelmiş. Onların kanlarını içeceğiz Fatih abi. Onların kanını içeceğiz. Amına koymaya geliyorum. <laughs> Ver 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 ısırıp amına bacağını ısırıp atacağım onun bacağını ikisine. Ağlayarak bir şeyler anlatıyorum.
Ben Kemalciyim.
Ya ben burada-
Biz orospu çocuğu muyuz? Biz de Kemalciyiz anasını satayım.
Vazgeçmekten korkmadığın bir şeyin var mı? Dedim. Adam bana eriyor, eriyor.
Lego radyant lan bu gece. Bu gece bu çocuk radyant oluyor.
You must be good then if you're
Allah!
Bu çocuk bu gece radyant oluyor lan.
Bu ses kapanmazsa hepinize ağır gireceğim.
Asla.
Lan bu çocuğu.
Kodumun salakları.
Pastil time. Bir şey söyleyeceğim, böyle zırt pırt pastil emcüklemenin bir zararı var mı? Evet var. Ne var? Tuvaleti fazlalaştırır. Yo. Var. Dokuyu köreltiyorsun. Hangi doku? İshal yapar abi. Yo. Küçültür. Neyi? Ereksiyon sorunu yapıyor. Yo anasının. Kuşu öldürüyor. TikTokçu yapıyormuş.
Oğlum ya niye kandırıyorsunuz ya?
Ezbere bilen var mı? Ben bayağıdır dinlemiyordum. Bakalım aklımda kalmış mı? Çok merak ediyorum.
Şimdi dinle. Yaza girdik, ne ki gölge, çok sıcak geçer gecesi de öyle. Bara girdim, hani barmen bırak boş ver, gelmesin madem. Hatunu gördüm, bir de elimde açtı kapağı fıs dedi akabinde. Buz gibi oldu, kanım dondu, benim biramın üzerine de kondu. Dedi naber, dedim iyidir, dedi evde, dedim ne dedi iyidir. Dedi ne dedin, dedi ne dedin, kim ne dedi, kim ne dedi dedi. Hava sıcaktı, beynim aktı, döktüm Kafaya kafa açtı.
Helal lan.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma dom dom.
Abone geldim, ona göre bir aşağı ineceğim mi? Tamam, Armun geldi. Evet Armun, çok teşekkür ediyorum. Gözüküyor gibi.
Oo, nasıl gözüküyor ya?
Gözüküyor oğlum işte ya Ecük.
Katarina geldim. Gördüklerim çok kötüydü biliyor musun Katarina?
Ne gördün?
Kegri.
Aa, ses duyuyorum.
Artık sen varsın Monsieur Kegri. Tek başına.
Katarina sen de duyuyor musun Katarina bunları?
Sadece tek başına karanlık ormana geleceksin Kegri.
Bir kişi daha almayalım mı yanımıza abi?
Tek başına.
Benim belamı sikerler karanlık ormanda. Ne olur bir kişi daha götüreyim yanımda.
Karanlık ormana bekliyorum.
Ne yapacaksınız karanlık ormana gelmezsem ne olur peki? Gelmezsem ne olur karanlık ormana?
Bu klip bayağı iyi bu arada.
Evet.
Geleceksin.
Hadi bakalım. Gelmezsem ne olur göreceğiz bakalım.
Tamamdır, tamamdır.
Hadi bakalım.
Bakalım. Geleceğim, geleceğim ama. Geleceğim.
Ama tek gel ha. Bana tek diyorsun sen tek gel tek.
Rahatta kal.
Sen rahat ol ya. Rahat amına koyayım gerekirse. Biz buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi lan oradan. Amına kodum karanlık orman diyor. Katarina beni çekecekler ya.
Abi Amerika'dayım, Dodge Charger alıyorum, aylık 500 dolar.
Ananı sikeyim.
Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver. Hadi.
Eray yer kırmızı ha.
Bu çok. Evet.
Yarım oyundan.
Hiçbir şey yok, bir şey demedim. Bak işte. Bak işte. Bak işte. La bak.
Ali senin götünü sikerim.
Good job guys, good job info. I asked.
Bu da çok iyi.
Are you retard? <laughs> Amına kodumun çocuğu.
Are you retard?
Are you fucking retard? Amına kodumun çocuğu.
Ananı s**erim or
Ben senin ananı sikerim. Çocuğa bak.
Ben senin ananı sikerim.
Efe şu oyunu oynasana bir gün. Bugün değil ama.
Ne koyayım, nereden düştü ya? Abi buradan düşmez ama ya. Of başım döndü. Çok sıktım kendimi.
Bunu net oynaman lazım.
Güzel. Güzel. Yapıyorsun ha bu işi. Vallahi Twitch'ten bosslar bu işi yapıyorsun yani.
Aa baba.
Hadi eyvallah çetim.
Çok iyi.
Bir gün gözlerim bir noktaya dalarsa bil ki o gün seni düşündüğüm gündür. Bir gece yarısı titreyerek uyanırsa bil ki o gün resmini öptüğüm gündür. Hadi eyvallah çetim. Bu sözün zaten kime gittiğini biliyorsunuz. O yüzden bunu açıklamıyorum size.
Babacığım.
Öpüldünüz chat. Bay bay.
Aga be.